PK XD'nin yeni spoilerları geldi ve hepimiz gerçekten tehlikedeyiz. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz başlayalım. Hayatta kaldık ama yara almadan çıkmadık. Bir dakika, daha önceden gelmiş olan spoilerlardan daha farklı bir giriş. PK XD dünyası sarsıldı ve şimdi her zamankinden daha fazla yok edilenleri yeniden inşa etmek için bir araya gelmemiz gerekiyor. Evrenin her köşesi bu mücadelenin izini taşırken aynı zamanda yeniden başlama umudunu da taşıyor. Ve sonra beklenmedik bir şey oldu. Bir ışık, parlak, gizemli ve güçlü. Sanırsam arkadaşlar gökyüzüne baktığımız zaman bu görmüş olduğumuz ışıktan bahsediyor. Bu şekilde de arkadaşlar bir resmimiz var. Burada aynı zamanda karakterleri, yeni bir evcil hayvanı ve böyle garip bir ortamı da görüyoruz. Şurada arkadaşlar bir harita gördüm. Karakterlerin görüntüsü ve kıyafetleri çok hoş duruyor. Böyle tam olarak bir hayatta kalma güncellemesi gibi duruyor. Şurada da arkadaşlar çok güzel duran bir evcil hayvanımız var. Ben özellikle dediğim gibi karakterlerin kıyafetlerine bayıldım. Sığınağa koş. Güçlendirilmiş duvarları ve benzersiz tasarımı ile kendinizi her türlü tehlikeden korumak için idealdir. Bu şekilde arkadaşlar bir ev gelecek. Gerçekten güzel duruyor. Yani böyle farklı evlerin de gelmesi arkadaşlar bence oldukça önemli. İç mekan arkadaşlar hem bir kontrol odası hem de arkadaşlar arkadaşlarımızla toplantı yapmak için bir sığınağa dönüştürebiliyormuşuz. Önemli olan şu. Burada savaş sonrası dünyadaki bir sonraki maceranızı planlamak için güvendesiniz. Bu arada arkadaşlar sadece bir tahminde bulunacağım. Aslında bunu istediğim için söylüyorum. Umarım bu şekilde bir şey olur. İnşallah arkadaşlar eve girdiğimiz zaman, yani buradaki sığınağa girdiğimiz zaman normal bir ev görmeyiz. Ve arkadaşlar böyle giriş direkt böyle yerin altına gidiyor gibi olur. Böyle direkt aşağı gideriz. Yani öyle bir şeyler hayal ediyorum ama bu da arkadaşlar tamamen dediğim gibi bir tahmin. Plan yapma zamanı. Dünya değişti ve onunla birlikte yaşama ve kendimizi organize etme şeklimiz de değişti. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi dolaplar var ve bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Tam olarak şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar radyoaktif madde ile ilgili bir şey var. Zaten arkadaşlar spoiler'ın devamında bununla ilgili farklı şeyler de göreceğiz. Strateji oluşturmak için sağlam taktik masalar, kaynak depolamak için güçlendirilmiş raflar ve bölgeyi haritalamak için ayrıntılı paneller ile bu öğeler kıyamet sonrası evrende yeniden başlamanın temelini oluşturur dedi. Burada arkadaşlar gerçekten çok çok farklı eşyalar da göreceğiz. Çöp tenekesinin arkasında bir şey hareket etti demiş. Hemen şöyle bir bakalım, bir şeyler görebiliyor muyuz? Yani benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar şurada bir kurt pençesi gördüm. Bu da arkadaşlar hatırlarsanız glitch ile ilgili bir kurttu. Daha sonrasında burada tekrardan aynı simgeyi görüyoruz. Yani şu anda bir şey göremedim ama bir şey kaçırıyorsam arkadaşlar sizler de durdurup bakmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar şöyle bir işaret var. Yani burası fotoğraf çekilme alanı olacak. Yeni bir tane arkadaşlar hayatta kalma zırhımız geliyor. Hemen gelin onlara bakalım. Yani hem böyle çok güzel gözüküyor hem de sanki kötü adam bizmişiz gibi duruyor. Yani bilemiyorum neden gözleri kırmızı. Çevredeki manzara tanınmaz halde. Bunun hala bildiğimiz PK XD olduğuna inanmak zor.
Her şey o kadar yıkılmış. Muhtemelen yıkılmış şeyler kesinlikle göreceğiz gibi düşünüyorum. Survival Pass'teki bu zırh bunu yapmanıza yardımcı olacaktır. Buradan da arkadaşlar sanırsam etkinlik biletinin geleceğini anlıyoruz. Yani en azından bu şekilde tahmin ediyorum. Savaş sonrası bir dünyada uyanık olmak çok önemlidir. İşte bu yüzden bir gözlem istasyonu, gözlem istasyonu dediğimiz bu şekilde gözüküyor. Bu bir hayatta kalma meselesi. Bununla çevrenizi izleyebilecek ve yaklaşan tehditleri tahmin edebileceksiniz. Ve hiçbir şeyin gözden kaçmadığına emin olmak için yeni bir kanunsuz robot yanınızda olacak. Hemen robotumuza bakalım. Ya bu bizi korursa var ya, ben onu korumalıyım gibi hissediyorum. Bu bizi nasıl koruyacak? Neyse gelin devam edelim. Çevik, verimli ve yorulmaz. Etrafta olmadığınızda gözleriniz ve kulaklarınız olacak. Bu gibi zamanlarda hazırlıklı olmak tek seçenektir. Bu şekilde arkadaşlar bir şey geldi. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum ama hani bundan da çok fazla bahsedilmemiş. Muhtemelen arkadaşlar burada eğer böyle bunları 3 kere tutturursak bize altın verebilir. Yani bu şekilde olacağını düşünüyorum. Mutasyon mu? Evrim mi? Bildiğiniz gibi arkadaşlar birkaç tane sizlere resim göstermiştim. Orada bu şekilde simgeler vardı. Burada da arkadaşlar sanırsam mutasyona uğramış birkaç tane evcil hayvan görüyoruz. Burada arkadaşlar büyük soru hala devam ediyor. Evcilleştirmek için tamamen güvenli mi demiş. Burada da arkadaşlar evcil hayvanlarımızın 1. 3. ve 5. seviye halleri de bulunuyor. Ben en çok arkadaşlar fareyi sevdim. Fakat gerçekten hepsi de çok tatlı. Sizler en çok hangisini sevdiğiniz videoyu şu anda durdurup yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlar çok iyi bir spoilerdı. Tabii ki de arkadaşlar artık ne olacağını zaman gösterecek. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.